Hadi artık burçları bitirelim. Ee, belki Kasım'ı koyamayacağım bile. Ne kadar ki yapabildik o kadar kâr. Şimdi Aslan Burcu koi fish. Böyle şey, Japonların çok da uğurlu, Çinlilerin çok da uğurlu bir hayvanıdır. Bir ara ben bunun dövmesini düşünüyordum. Çünkü akıntıya karşı yüzer. Hiç vazgeçmez. Ee, hani biraz durmasını bilmek lazım. Şimdi Aslan Burcu biraz sınırları zorlayan mücadeleci bir ruh halleriniz var. Ee, Ekim ayında akıntıya karşı yüzüyor. Vazgeçmeyen, böyle bir önüne önüne bakan Aslan Burcu var ama biraz diyor limitlerini bil yani canım, o kadar da değil. Güzel hız alacağınız bir ay olduğunu düşünüyorum Ekim ayının Aslan Burcu. Yonca ikinci şanstır. Ama biraz gelgeçtir, öyle kocaman büyük şanslar değil ama güzel şanslar böyle kapınızı çalacaktır. Bakalım. Kupa Prens. Hmm. Değnek Kraliçe, Adalet, Kupa yedi, Değnek Şövalye. Şimdi içinizde evli e, ya da mahkemesi olan aslan burçları varsa, yani ya mahkemesi olan e, ya da bir karı koca olayı olan varsa, şimdi Ekim ayında gündeminiz bu resmi kağıtlar, mahkeme olayları olacaktır. Eğer diyorsanız ben evli falan değilim ya da benim öyle mahkemelik bir durumum yok. Şimdi aranızda o zaman diyeceğim biriyle, sevdiğiniz biri, yani bir kadın erkek ilişkisi olarak düşünün. Aranızda ciddi konuşmalar, ciddi yazışmalar olacaktır. Romantik değil ama ciddi konuşmalar olacaktır. Yani şimdi burada da bir ikinci küçük şans doğması var kartlarınızda. Aslan Burcu. Şimdi Aslan Burcu'na ben şimdi hiçbir gruba ek kart seçmedim ama bu böyle çok havada kaldı. Hiç sevmem böyle şeyi. Ne demek bu ikinci şans? He. Şimdi arkadaşlar mahkemesi olanlar e, bazı şeylerin uzaması hayrınıza değil diyor benim kartlarım. Yani sizi daha çıkmaza ve kaosa sokacaktır. Mahkemesi olanlar varsa. Mahkemem yok ama kağıt işlerimiz var. Ortak çocuğumuz var. Şimdi bunlar da biraz daha e, seçenekli davranın diyor. Yani astım astık şu akıntıya karşı yüzmek, hani dikine dikine gitmek değil de biraz daha ılık sularda orta bulmaya çalışın. Bazı süreçlerin uzaması sizi yoracaktır.
Bunun dışında başka ne yapmamanız gerekiyor yaşamak için? Şimdi hamleler, hamleler. Şimdi Aslan Burcu, Ekim ayı sizin için yoğun ve koşturmalı bir ay olabilir. Mücadele etmeniz gereken bir ay olabilir. Önünde satranç tahtası var. Ee, tamamen akıl oyunları. Yengeçlere tamamen aşk ve duygular çıkarken size de mantık ve akıl oyunları, hamleler, hamleler, şahmat, kim kimi yapacak. Bu arada da kişi elindeki kafesin kapağını açmış, git istersen diyor. Git istersen, ama bu blöf değil. Şimdi Aslan Burcu, siz Ali Cengiz oyunlarına gelmezsiniz, gelmeyeceksiniz ama siz blöf yapabileceğiniz bir ay. Yani blöf yaparsınız, karşınızdaki korkar, geri çekilebilir. E, blöf yapın. Yapabiliyorsanız yapın. Ben hiç beceremem öyle şeyleri de, yapanlara da çok hayranım. Pokerde bile blöf bir sanattır derler. Hiç kolay mesele değildir onu yedirmek. Çünkü karşındaki tamam gördüm dese patlarsınız yani. Hani kaçması lazım ki kazanan siz olun. E, şimdi taktiğiniz bir şeyi kaçırmak olsun. Ya da sen beni elinden kaçırıyorsun, hadi bir şey yap. Ya da iş, aşk fark etmez. Blöf yapın. Biraz bu taraf yiyecek gibi bu, ne denir? Zokayı mı <laughs> denir? Ne denir ona? Ee, mücadeleli, hareketli bir ay Aslan Burcu. Artık e, bırakın bu kelebek midir, kuş mudur, sakladığınız şey uçarsa uçsun yani. O riski alın, risk alın. Risk alın Aslan Burcu. Gelelim canım Başak Burçlarına. Şimdi bu kartınızı en son açalım. Başak Burcu, ay yerim, küçük bir ceylan. Ay, küçük bir ceylan kartı, kibarlık, kibar, hassas, zarif dokunuşlar dedi. Çok hassas olduğunuz bir ay olacak Başak Burcu. Hassas, narin e, olmalısınız ya da direkt öyle olacaksınız. E, biraz hassas bir ay sizin için. Neden hassas? Bir yol ayrımı. Çok önemli kararlar vereceksiniz. Daha önce de söyledim, tarotta ya da enerji destelerinde bu tip yol ayrımları, e, tam köşeden sağa sola ayrılan yollar şöyle demektir. Girdiğiniz yolun dönüşü yok. Yani artık oraya girdiniz, yapacak bir şey yok. Onun sonucunu kader olarak yaşayacaksınız. Şimdi e, Başak Burcu.
Gerçekten e, siz de böyle ayın tam ortaları, ilk haftasından sonra bir karar aşaması, bir e, karar almak zorunda kalacaksınız. Bir hassasiyetiniz söz konusu, bazı zaafınız da olabilir. Zaaflarınızla sınanabilirsiniz. Zaaf geliştirmeyin. Çünkü zaaflar zayıflığa dönüştüğü yerde hepimiz kaybediyoruz. Çocuğunuz bile zaafınızı bilse direkt oradan yürüyor. Ay yazık deyip acımıyor kimse. Zaaflarınıza yenilmeyin Başak Burcu. E, kibar ve sakin tatlı enerjilerde kalın. Sıfır ve büyücü. Biri sıfır, biri birinci kart. Çok büyük bir başlangıç var yılbaşına kadar önünde Başak Burcu'nun. Bence zaten şu karar, öyle bir karar alacaksınız ki bundan sonraki yıllarınızı yönlendirecek bir karar Ekim ayında. Para üç, kağıtlar, imzalar, mesajlar. Para as, harika bir kart ve kupa yedi. Şimdi Başak Burcu size bir uyarı geldi. Bazen tarotta tavsiye ve uyarı gelir. Kehanet kartı düşmez. Size de bakın böyle bir sürü kupa var. Ne diyor altında biliyor musunuz? Didiklemeyi, kıllık yapmayı, açıkçası bu titizlik değil, huysuzluk yapmayı bir bırak. Sadece seç birini. Çünkü bence şöyle bir enerji alıyorum Başak Burcu. Aşırı düşünce doğruyu seçmeyeceksiniz. Siz zaten doğruyu seçeceksiniz. Doğru kararı vereceksiniz. Bağlılık ve bağımlılığı olan Başak Burçları yeni ay dönemini gösteriyor. Diyor ki yeni ayda bunlardan kurtul. Aşırı yemek, hiç yememek, kötü alışkanlıklar, kötü huylar. Gerçekten bence Ekim'in ilk haftası bazı bağımlılıklarınızdan kurtulun. Bazı hoşunuza gitmeyen toksik insan ya da durumlardan çıkın. Yengeçler ve başaklarda gördüm şu anda. Çok güçlü yeni bir hayata başlıyorsunuz. Kesinlikle başlıyorsunuz. E, didiklemeyin, huysuzluk, kıllık yapmayın diyorum. Ne yapmamanız gerekiyor? Şimdi bu çok hüzünlü bir kart benim için. Çok da sevdiğim bir kart. Yıllardır aynı sirkte, aynı tiyatroda oyuncu biraz utanarak, biraz sıkılarak artık bu rolü oynamak istemiyorum diyor. Bak bütün kostümü çıkarmış. Melek de yüzüne dokunuyor. Diyor ki oynama. Biz sana yeni rol verdik zaten. Arkadaşlar şu seçimi yaparken Hani geçen gün paylaştım. Ay çok emek verdim kurtulamıyorum sendromu bir hastalığı varmış ya, Concord sendrom. Yani hiç önünüze bakın, hiç geriye bakmayın. E, vedalaşmaları bilin, vazgeçmeyi bilin. Bence yepyeni müthiş bir hayatın eşiğindesiniz. Başak Burcu, çok güzel bir ay olsun sizler için.